Asaf öğretmen sınıfta tahtaya bitki ve hayvanların vücutlarında bulunan bazı minerallerin görevlerini yazıyor. Buna göre bu mineral çeşitleriyle ilgili aşağıdaki hangi öğrencinin verdiği bilgi yanlıştır? Kasların kasılması ve kanın pıhtılaşması için gerekli olan mineral kalsiyum mineralidir. Fotosentezde görev alan klorofilin yapısına katılan mineral magnezyumdur. Memelilerin kanında solunum gazlarının taşınmasını sağlayan hemoglobinin yapısında bulunan mineral demir. Mide öz suyunun oluşumunda etkili olan klor. Tiroksin hormonunun yapısına katılan ise iyottur. Bu durumda öğrencilerin verdiği cevabı incelediğimizde Sami'nin verdiği cevabın yanlış olduğunu görüyoruz. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Hücre döngüsü içinde gerçekleşen yaşamsal olaylar genlerin kontrolü altındadır. Birçok hücrede hücre döngüsünün evreleri arasındaki ilişkiyi sağlayan kontrol noktaları vardır. Bu kontrol noktaları kendinden önceki olaylar tamamlanmadan sonraki süreçlerin gerçekleşmesini engeller. Bunun için kontrol noktalarında devam et sinyalleri verilir. Hücre döngüsünün kontrolünde devam et sinyalleri özel proteinlerce düzenlenir. Hücre döngüsünün kontrol noktaları G1, G2 ve M kontrol noktalarıdır. Buna göre bu kontrol noktalarıyla ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur? G1 kontrol noktasında hücrenin yeteri kadar büyüklüğe ulaşıp ulaşmadığı kontrol edilir ve eğer bir problem yoksa devam et sinyali verilir. G2 kontrol noktasında DNA'nın doğru eşlenip eşlenmediği ve DNA'da bir hasar olup olmadığı kontrol edilir. M kontrol noktasında tüm İ ipliklerinin kromozomlara bağlanıp bağlanmadığı kontrol edilir. Burada tüm İ ipliklerinin kromozomlara değil, tüm kromozomların İ ipliklerine bağlanıp bağlanmadığı kontrol edilir. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Yeni keşfedilen bir canlı türünün aşağıda verilen özelliklere sahip olduğu tespit edilmiştir. Özellikleri belirtilen canlı aşağıda verilen canlı alemlerinden hangisinde yer alabilir? Genetik materyalini çekirdek içinde bulundurma, ökaryot canlılara ait bir özelliktir. Bakteriler ve arkeler prokaryot canlılardır. Işık enerjisini kullanarak besin sentezleyebilme, ototrof canlıların gösterdiği bir faaliyettir. Mantarlar heterotrof beslenen canlılardır. Kamçısıyla aktif yer değiştirme hareketi yapabilme, bitkilerde bulunan bir özellik değildir. Protista alemi içerisinde yer alan canlılarda nişasta depolama görülebilecek bir olaydır. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.
Aşağıda U borusu ile oluşturulan deney düzeneğinin B koluna 10 ml maltaz enzimi ilave edilmiş ve bir süre beklenmiştir. Bu süreçte deney düzeneğinde aşağıdaki durumlardan hangisinin gerçekleşmesi beklenir? İyot çözeltisi nişasta varlığında mavi mor renk verir. Maltaz enzimi maltozu sindirebilen bir enzimdir. B kolundaki nişasta miktarının azalması için B koluna nişastayı sindirebilen bir enzim eklenmelidir. Amilaz enzimi olmalıdır. Maltaz enzimi nişastayı sindiremez. A kolunda mavi mor renk oluşması için B kolundan A koluna doğru nişasta geçmelidir. Nişasta B kolundan A koluna doğru geçemez. B kolundan A koluna glikoz geçmesi için B kolunda glikoz yer almalıdır. Maltaz, sükroz ve nişastayı sindiremez. A kolundaki su seviyesinin yükselmesi için A kolundaki bir maddenin B kolundaki suyu kendisine doğru çekmesi gerekir. B kolundaki maltaz miktarının sabit kalmasını bekleriz. Enzimler tepkimeye giren, değişmeden çıkan moleküllerdir. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Karasal bir ekosistemde besin zincirini oluşturan K, L, M ve N canlılarının dokularındaki biyolojik birikim oranı L, K, N, M olduğuna göre bu canlılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Biyolojik birikim besin piramidinde tabandan tavana doğru artış gösterir. Bu nedenle L canlısı en üstte yer alırken M canlısı en alt basamakta yer alır. N ve K canlıları da bu şekilde sıralanabilir. M canlısı birinci trofik düzeyde yer alan üretici bir canlıdır. L canlısı ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirir. L canlısı tüketici bir canlıdır. Heterotrof beslenir. Besin zincirindeki canlılarda madde ve enerji akışı M, N, K, L şeklinde olacaktır. N canlısı etçildir. N canlısı ikinci trofik düzeyde yer alan otçul bir canlıdır. L canlısı üreticiyken diğerleri tüketici canlılardır. L canlısı heterotrof beslenen bir tüketicidir. Bu nedenle sorumuzun doğru